İlk defa geliyorum ve ilk defa gördüğümü söylemem gerek Atakule'yi. Ata- Şimdi mi doğmaya, şimdi mi böyle şeyler yapmaya karar verdim? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Şu karşısı Behzat Ç'de dizide kullanılan bir şeymiş. Yermiş bakın. Çok sevdik. Merkez falan. Yanıma hiçbir şey almadım. Çok spontane gelişen bir piknikti. Yani sadece botanik parkını görmek istediğimi biliyordum. Havası çok güzel bu arada. Gerçekten böyle. Evet, uğultu falan geliyor şehir şeyinden. Ama böyle kuşlar zıplaya zıplaya uçuyorlar. Şey, uçmuyorlar tabii ki de. Zıplaya zıplaya koşuyorlar. Bir şeyler yapıyorlar falan. O yüzden güzel. Ama sanırım akşam akşamı bekleyip gelseymişim biraz kaybolmam olasıymış gibi. Şimdi biraz şurada dinlenelim. Sonra parkı gezmeye devam edip kendimize en uygun yeri arayacağız. Yukarıdan yürüyelim. Yeni video geliyor bu arada. Aa, onun kapağını bitirmem lazım. Onun kapağını bitirip öyle kalkacağım. Bir dakika. <laughs> Kapadokya videosu. Hemen ayarlıyoruz. Hemen. Her yerde insan var. Her yerde. Biraz daha dolaşalım. Çok tatlı ya burası. Beğendim. Bana kötü kötü bakmıyorsun değil mi? Her an arkamdan gelip popomu ısıracağa benziyorsun. <laughs> Benim küçükken köpek ısırmıştı. Hem de popomdan hem de komşumuzun köpeği. Korkunç. Daha kötü oldu. Karşıya nasıl gideceğim peki? Burası çıkış mı? Burası çıkış. Hadi yukarı çıkalım. Wow, wow. O zaman bir milkshake alalım. Sonra kendimize oturacak bir yer bulalım. Nasıl fikir? İyi fikir.
Tepemden insanların gelmeyeceği bir yerden emin olduktan sonra video çekiyorum. Espresso milkshake aldım. Atakule'nin içindeki fiyatlar iyi bu arada. Ben yine böyle Kapadokya'daki gibi aşırı pahalı şeyler öderiz diye düşünmüştüm. Öyle değil. Sufle aldım. <clears throat> Bugün birkaç konu hakkında Park ve Bahçeler Müdürü olarak amaçsızca konuşmak istiyorum. Ama birazcık bir şeyler yiyeyim. Mesela bu sabah uyandığımda şu sağ gözüm şişmişti. Çünkü akşam makyajımı böyle yalap şap silerek uyudum. Ve şey dedim, tamam bundan sonraki günlerde yüzümü yıkayacağım. Ama çok yorgun oluyorum, o yüzden olmuyor. Neyse sabah bir uyandım. Gözüm hassas. Bu tarafı şişik, bu tarafı normal. Sonra zaten bir sağlık problemim daha vardı. İkisi birlikte böyle şey yapınca öyle uyandım. O kadar mutsuz uyandım ki. İşte dedim bütün gün evde yatacağım. İşte zaten bu benim izin günüm. Uyumak hakkım değil mi? Bu arada uyumak gerçekten hakkım. Yani hobi olarak yine uyu. Yine istediğini yap. Yine işte bir şeyler yapabilirsin. Ama şöyle bir şey var. Hayatını nereye kadar izin günlerinde uyuyarak, bir şeyler yaparak geçirebilirsin? Neyse sonra sabah hastaneye gittim. Hastaneden döndüm. Sabah dö- akşamüstü dörde kadar işte evdeki bazı işleri hallettim. Uyudum, dinlendim <clears throat> ve sonra buraya geldim. Ha ne diyordum? Hastaneye çıkmak bile, yani insan sevmiyorum özellikle izin günlerimde. Hizmet sektöründe çalışırken çok fazla insanla muhatap oluyorsunuz ve şöyle olaylar yaşanıyor. Mesela az önce <laughs> kasa başındaydım. Kıza dedim ki beni bekletti. Hoş geldiniz. Ama ben kasanın diğer tarafında olan insanım. Buna rağmen e, şey oldu. Ben, ben de hizmet sektöründe çalışıyorum falana bağladım. Ee, sonra bir kere e, işte iş yerinde moladayken kasadan çıkacağım. Hani poğaça falan aldım kendime. Ödedim, çıkacağım. Kıza <laughs> afiyet olsun dedim. <laughs> Yani böyle aynı cümleleri yüz defa, bin defa kurmaktan mesleki deformasyon oluyor bir süre sonra. O yüzden garip bir e, garip bir şey.
Sanki her hafta reklamını yapıyormuş gibi olacağım. Elimle kapatayım da. Gerçekten öyle değil. Bulabildiğim en ucuz şeyi almaya uğraştığım için ve tanıdık. O yüzden böyle. Kahveli espresso, yani espressolu milkshake de genel olarak çok mantıklı bir şey o yüzden. Hmm. Ve Sodexo geçiyor. Yani Sodexo geçmesi alışveriş yapmamdaki bir milyonuncu etken. Ha, ne söylüyordum? Gerçekten insanlara karşı pilim bitiyor. Gerçekten kimseyi görmek istemiyorum. Kimseyle muhabbet etmek istemiyorum ama kendi başına tamamen bireysel olarak takılmak öyle bir şey değil. Hastane için çıktım. Sabah çok mutsuzdum. Ama hastane için çıkmamda bile işte mesela geri döndüm. E, otobüsten aşağı indim. Bir yerde one way ticket çalıyordu ve böyle sebepsizce o kadar mutlu etti ki bu durum beni. Böyle sırıta sırıta yolu yürüdüm. E, depresyona girmek üzereyken hani şey diyorlar ya, yürüyüşe çıkın, hava alın, bir şeyler yapın. Hani o şeyi kırın bir noktada. Ben muhtemelen o mutsuzlukla işte gözüm şişti, şöyle sağlık problemim var, istemiyorum artık falan diyerek evde kalsaydım çok daha mutsuz olacağımı düşünüyorum. O yüzden o hava alma hissi şu an beni buraya getirip bu güzel vakti geçirmemi sağlıyor. O yüzden o güzel bir şeymiş. Yani mutsuz hissettiğiniz anda beynimizi kandırmamız gerektiğini öğrendim. Çünkü aslında e, mutsuz hissetmemize sebep olan da yine bizim beynimiz, düşüncelerimiz, e, onun da bizi kandırması. O yüzden birbirimizi karşılıklı kandırmakta hiçbir problem görmüyorum şahsen. Botanik Park güzel bu arada. Bir tık yukarıda, çok yukarıda. Kuleden at beni, aman aman aman. İn aşağı, bu, bu tarafında kalıyor benim şu an. Suflemi yiyen. Aşırı mutsuz başlayan bir gün aşırı mutsuz bitmek zorunda değil. Bizim elimizdeymiş. Yaşadıkça, deneyimledikçe öğreniyorum.
Bir noktada refah seviyem de yükseldikçe, yani şu an öğrencilik hayatından daha iyi bir hayat yaşıyorum. Maddi açıdan. O yüzden bir noktada ekonomik olarak özgüvenim yerine geldi. Çünkü garantici bir insanım hayatımın her alanında. Ama bir noktada şey gibi yapıyordum. Garanticiliğimle fakirliğimi buluşturup işte onu öyle yapmayalım, bunu böyle yapalım. Sürekli nereden tasarruf etsem ve nereden para biriktirsem diye bakıyordum. Şu anda öyleyim. Ama şöyle bir şey de var. Şu an bir noktada zamanın kıymetini anladığım için e, o zamanı en iyi değerlendirebilecek, en iyi deneyimleyebilecek ekstra bir şeye, maddi bir şey harcamam gerekiyorsa, atıyorum Sodexo hakkımsa bu ya da işte e, bir paraysa ve işte e, yine o bu arada seçici davranıyorum. Türkiye'de yaşıyoruz çünkü. Bir şeyleri mutlaka garanti altına almak zorundayız. Ama öncesine göre çok daha şey davranıyorum. Daha özgüvenli, daha emin. Ee, mesela atıyorum en ufak bir örnek. Ee, şu an bu, şey, bu parka geliyor olsaydım mutlaka bir milyon tane şey alırdım dışarıdan. İşte orada bir şey pahalıdır vermemek için. Ee, ama çıkmadan önce yemek yedim. İşte canım soğuk bir şeyler istedi. Gittim oradan dondurma aldım vesaire vesaire gibi. O yüzden o imkanın elinde olması Türkiye'de yaşarken bile bir noktada böyle bir insanı hafif bir tatlı hissettiriyor, iyi hissettiriyor. Ama yine tabii ki şey miyiz? Hayır. Asla değiliz. Asla bir refah seviyemiz yok. Size bir gün barista tepki videosu çekeyim mi? <laughs> Barista içeriklerine tepki. Çünkü ben Instagram'da denk geliyorum. O kadar, ya o kadar aynı şeyleri yaşıyoruz ki hangi ülkeden olursa olsun. Herkesin yaşadığı şey çok aynı ve böyle şeyim nasıl, nasıl siz de biz de aynı şeyi yaşayabiliyoruz ya falan diye böyle bir garipsiyorum. Sonra siz neler yapıyorsunuz? Biraz da size yönelik konuşalım. Umarım hayatınızda her şey iyidir. Keyiflisinizdir, mutlusunuzdur. Sağlığınız özellikle gerçekten sağlığınız olmadığında hiçbir şeyden keyif alamıyorsunuz. Çok ciddiyim.
Örneğin ben bir gün çok kötü, işte aşırı kötü bir mide ağrısı çektim. Aman yani nasıl kötü? Şey böyle sürekli iki büklüm durup hiçbir şey yapmadan e, e, e diye durmam gereken bir gündü. Öyle yapmaya çalıştım ama tabii ki de yapamıyorsunuz arkadaşlar bunu e, çalışırken asla. O kadar her, hiçbir şeyin anlamının olmadığı bir gündü ki habire işte elime bir miktar para geçtikten sonra artık onu anladım yani sağlığımla alakalı hayır bozulamazsın. Sağlığımla alakalı hiçbir şeyden maddi olarak kaçınmamam gerektiğini, eğer kaçınırsam sonrasında bana çok fazla ekstra yük olacağını, e, hissettim. Doğruladım birkaç defa. O yüzden o yönde adımlar atmaya çalışıyorum. Bu şekilde. Konuşmak istediğim başka şeyler de vardı sanki. Bir de konuşmak istediğim başka şey geldi. Artık parklarda, bahçelerde, e, insanların tek dolaşmasının, tek başlarına takılmasının normalleş-, normalleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben buraya geldim. Hep evli çift, evli çift demeyeyim de çiftler, işte aileler falan dolaşıyordu. Ve böyle bütün masayı onlar kaplayınca bir noktada size şey gibi bakıyorlar. Benim işte tek başıma oturduğumda nasıl ya? Ha? Ezik. Onlar öyle bakmıyor olsalar bile o, o, o havayı hissedebiliyorsun. Sanki parka, bahçeye ya da herhangi bir şey yemek yemeye, bir şey içmeye sanki sadece tekli insanlar gelebiliyormuşçasına bir şey olduğu için ben de bu arada, e, kendimle takılıyorum videosunu aslında ar-, bir arkadaşımı çok özlediğim için ona işte yazdım. O da bana dedi ki işte hiç gidesim yok. Ama, e, bazen benden şey beklediğini hissediyorum. Ya da ben onu yaptığım için kendime kızıyorum. İşte o bir şeyde bana keyfim yok dediğinde genelde o şeyi yapmıyoruz. Ben olumsuz yönde algıladığım için. Ama benim botaniğe gelmek zaten haftalardır planımdı. Dolayısıyla onun, e, hiç canım istemiyor demesi beni durdurmadı. Tek başıma gelmekte bir sakınca görmedim. Ve geldiğimde de çok memnun oldum. İşte burada biraz kitap okudum. Beden diliyle alakalı bir kitap okuyorum şu an. Okumaya çalışıyorum. Yani kitap okumak alışkanlığımı geri kazanmaya çalışıyorum. Bu yolda Tebrikler ve başarıları çok net bir biçimde kabul ederim. Ee, ama şey gibi geliyor işte, eğer ben kabul etmiyorsam o plan olmamalı. Ya da işte, e, ya arkadaşınla bir plan yap ve geçir ya da hiçbir şekilde bir şey yapma. Ama tek başımıza da bir birey olarak varız bu dünyada. Dolayısıyla <clears throat> özellikle kendimle takılıyorum videoları çekerken. Bu arada videoları çekerken demek de şey sebep oluyor. Sanki, e, kendimle takılıyorum mu sadece bir video malzemesi olarak yapıyormuşum. İşte bu amaçlı bireyselleşmeye çalışmıyormuşum ve sanki her şey sosyal medyanın ya da YouTube'un YouTube'a karşı bir içerik üretmekmiş gibi bir noktada kısır döngüye giriyor. Ama bu benim için öyle bir şey değil. Çünkü benim YouTube kanalım benim için dijital bir günlük gibi. Atıyorum ben işte kendimle takılıyorum videosuna geri dönüp baktığımda seri olarak nerelere gitmişim, neler yapmışım, nelerden konuşmuşum, ne gelişim göstermişim. Onu izlemeyi seviyorum. Yoksa video çekmek haricinde burada dediğim gibi işte dümdüz suya bakıyorum, dümdüz müzik <laughs> dinliyorum, başka şeyler yapıyorum. O yüzden, e, sadece bir video değil, sadece bir yaşam da değil. Yani ikisini birbirini besleyen şeyler. Benim, benim masama mı oturacaksınız? Üstünüze yuvarlanmak zorunda kalırım. Yapmayın böyle şeyler. Tamam, benim masama oturmuyorlarmış. Böyle yani. Ben sizinle muhabbet etmek için ve bu bankı çok beğendiğim için gerçekten aşırı bireysel, uç noktada ve güzel bir bank. Burada böyle durup etrafı izlemek, böyle havanın kararmasını izlemek güzel. Genel olarak da muhabbet etmek, <clears throat> birazcık içimi dökmek, açık havada severiz. <clears throat> Park bahçe müdürü olarak bu şekilde son gelişmeler. Belki bu <clears throat> kendimle takılıyorumun sonu olabilir, kapanış olabilir. Belki biraz size su çekerim. Hiç bilmiyorum şu an, bir şey söyleyemiyorum. Ama nerede ne yapıyor olursanız olun, hayatta ne derdiniz olursa olsun, ilk başta kendinizi düşünmeyi, kendi sağlığınızı, kendi değerinizi, kendi hislerinizi düşünmeyi, e, atlamamanızı ve kendinize dikkat etmenizi diliyorum sizden. Hiç kolay bir şey değil. Genel olarak çok zor bir şey biliyorum. O yüzden diliyorum zaten. Çünkü ben de yapmakta çok zorlanıyorum bazen bazı şeyleri. Görüşürüz. Yok ya, size sulak şeyle kapanış videosu çekeyim. Bye.